Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Seher İşlek. YouTube kanalımızı yeni açmış bulunmaktayız. Türkçe ve edebiyat derslerini beraber işleyeceğiz. Bugün ilk video kaydımız ve edebiyatın önemli konularından biri olan Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı konusunu beraber işleyeceğiz. Edebiyatı boşluklar halinde önemli noktalara vurgu yapacak şekilde anlatımımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Edebiyatta halk edebiyatı ve divan edebiyatını bitirdiyseniz gönül rahatlığıyla Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatına geçebilirsiniz. Arkadaşlar bu anlamda videoların devamlılığı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Dilerseniz edebiyatın en önemli konularından biri olan Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatını işleyelim beraber. Arkadaşlar bu dönem 5 ana başlıkta incelenecek. Bunların en önemlilerinden biri Tanzimat dönemi edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi. Biz bugün Tanzimat dönemiyle beraber Tanzimat'ı birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayırıp işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra Servet-i Fünun ve çok kısa süren Fecr-i Ati, sonra Milli Edebiyat dönemi ve uzun soluklu bir dönem olan Cumhuriyet dönemi edebiyatıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Konumuza ufaktan başlayabiliriz. Arkadaşlar ilk konumuz Tanzimat Edebiyatı. Öncelikle yıllarıyla başlayalım. Tanzimat Edebiyatı 1860-1896 yılları arasında süren bir dönemdir. Ama her dönemin bir hazırlık evresi, bir aşaması vardır. Bu anlamda Tanzimat Edebiyatı'nın öncelikle hazırlık döneminden biraz bahsedelim isterseniz. Şimdi nokta nokta tarafından Tanzimat Fermanı ilan edilir diyor. Lütfen dikkat. Tanzimat Fermanı ilk kim tarafından ilan edilecek? Mustafa Reşit Paşa arkadaşlar. Mustafa Reşit Paşa. Reşit Paşa tarafından ilan edilecek. Toplumun her alanında görülen yenileşme hareketleri edebiyatı da etkiler. Arkadaşlar yani dememiz şu ki yenileşme hareketleri tıpkı bir moda gibi hem edebiyatı hem eserleri hem de yazarları bu anlamda etkilemiştir. İkilik ortaya çıkmıştır. Hocam ikilikten kastımız aslında şudur. Eski yeni çatışması arkadaşlar. Eski yeni çatışması ortaya çıkmıştır bununla beraber.
Şuradaki nokta şu şekilde önemli. Batı edebiyatı örnek alınarak oluşturulmaya başlanmış. Hocam, Batı edebiyatı artık bir ikon haline geldiği için Batı edebiyatı bizim için önemli. Şu Batı ifadesi sadece önemli bir bilgi. Bu dönemde Batı dillerinin öğretildiği nokta nokta kurulur. Neler kurulurdu? Tercüme odaları. Tercüme odaları kurulmuştur. Amaçları Batı dillerini öğretmek. Arkadaşlar, Batı'yı taklit ettiğimizden dolayı Batı edebiyatında neler yapılacak artık? Çeviriler. Peki bu çeviriler ağırlıklı olarak roman ve şiir çevirileri olarak karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar, daha önceden gazetecilik bu anlamda çok ileri bir seviyede değildi. Ama Tanzimat Fermanı ile beraber gazeteler çıkacak. Bu anlamda gazeteler ilgi görmeye başlayacak. O zaman asıl amacı neyle ilgilidir? Batı ile ilgilidir. Yani gazeteler çıkarılacak. Bu da Batı'ya ilgiyi arttıracak. Şimdi hocam 1831 Takvim-i Vekayi adında bir gazetemiz var. 1840 Ceride-i Havadis adında bir gazetemiz var. Tercüman-ı Vakayı bizim için ilk resmi gazete. İlk resmi gazetedir arkadaşlar. Bu anlamda önemli. İlk resmi gazetedir. Ceride-i Havadis ise ilk yarı resmi gazete. İlk yarı resmi gazetemizdir. Şimdi burada önemli olan biri Şinasi. Şinasi bu dönemin kurucularından biridir. Şinasi ve Agah Efendi ilk özel Türk gazetesi olan Tercüman-ı Ahval, Tercüman-ı Ahval gazetesini çıkaracak. Dönem siyasi koşullar nedeniyle biçimlenen özellikler açısından iki bölüme ayrılacak. Tanzimat birinci dönem ve Tanzimat ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılacak. Hocam burada neler bileceğiz? Mustafa Reşit Paşa tarafından Tanzimat Fermanı ilan edilecek. Eski yeni çatışması olacak. Batı edebiyatı örnek alınacak. Bu dönemde Batı dillerinin öğretilmesi için tercüme odaları konulacak ve çeviriler yapılacak. Çeviriler kim adı üzerinden roman ve şiir çevirileri, gazeteler çıkarılacak. Bu da bizim Batı'ya olan ilgimizi daha çok arttıracak. Önemli gazetelerden biri Takvim-i Vakayı ilk resmi gazete, Ceride-i Havadis ilk yarı resmi gazete olarak karşımıza çıkacak. Şinasi ve Agah Efendi'nin çıkarmış olduğu bir gazetemizin ismi de Tercüman-ı Ahval. Özelliği nedir? İlk özel gazete. Bu dönemde baskılar var. Dönemin siyasi koşullarından ötürü dönem ikiye ayrılacak. Tanzimat 1, Tanzimat 2 olarak karşımıza çıkacak.
Arkadaşlar dilerseniz konuya devam edelim. Şimdi birinci dönem Tanzimat Edebiyatı özellikleri karşımıza çıkacak. Tanzimatı biz ayırdık 1 ve 2 olmak üzere. Fakat Tanzimat 1'de karşımıza neler çıkacak? Arkadaşlar nokta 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 diyor ki kimler tarafından oluşacak? Arkadaşlar Şinasi buranın babası. Şinasi ve Agah Efendi'nin, Şinasi ve Agah Efendi bizim için önemli. Agah Efendi. Arkadaşlar Şinasi ve Agah Efendi'nin çıkardığı gazetenin ismi neydi? Tercümanı Ahval. Tercümanı Ahval gazetesiyle başlamıştır. O zaman Tanzimat bir hangi gazeteyle başlayacak? Tercümanı Ahval. Batı edebiyatından alınan arkadaşlar neler alındı Batı edebiyatından? Roman, hikaye, başka, roman, hikaye, tiyatro, eleştiri ve makale gibi türler ilk kez bu dönemde ortaya çıktı. O zaman ilk benim için önemli. Eserde daha önce hiç yer almayan konular neler? Hak, adalet, hürriyet ve onun gibi eşitlik gibi konular işlenecek arkadaşlar. Nokta nokta anlayışı olmuştur. Şimdi burada sanat kim için olmalı? Amacım hak, adalet, hürriyetse sanat kim için olmalı? Tanzimat 1'de sanat toplum içindir. Sanat toplum için anlayışı önemli. Peki dilde nokta nokta adımları atılmıştır. Dilde nasıl bir adım atılacak? Dilde sadeleşme adımı atılacak. Ama başarılı olunamayacak. Burası çok önemli. Divan edebiyatının dili eleştirilerek, hani bir önceki konumuz divan edebiyatıydı. Bu konuyu eleştireceğiz. Divan edebiyatını reddedeceğiz. Ama şiirde bu pek başarılı olamayacak. Yani divan edebiyatını eleştirmemize rağmen divan edebiyatının etkisinde kalacağız arkadaşlar. Biçimce eskiye bağlı kalınmış divan nazım biçimleri. Peki divan nazım biçimleri nelerdi? Gazel, kaside, başka? Terkibi bent, ve murabba. Ve murabba yazılmıştır arkadaşlar. O zaman biçimce eskiye bağlı kalınacak. Aslında eskiyi hala bir nevi devam ettiriyorlar diyebiliriz. Birkaç hece denemesi olacak ama aruz ölçüsüne devam edilecek. Nazım birimi divan edebiyatında neydi? Beyitti. Nazım birimi yine burada da ne olacak? Beyit olacak arkadaşlar. Nokta nokta önem verilir. Hocam burada neye dikkat ediyoruz? Parça güzelliği. Parça güzelliği nerede vardı? Divan edebiyatında. O zaman Tanzimat 1'de biz neye önem vereceğiz? Konu bütünlüğüne. Konu bütünlüğüne önem verilecek. Arkadaşlar nokta nokta akımlarından etkilenmiştir. Tanzimat 1 sanatçıları iki akımdan etkilenecek. Bunlardan biri klasisizm, diğeri ise romantizm. Peki hocam, klasizm akımlarından biri olan Şinasi, Ahmet Vefik Paşa, Direktör Ali Bey. Romantizm akımlarından birileri ise Namık Kemal ve Ahmet Mithat Efendi. Arkadaşlar Tanzimat 1 dönemini biz Şaşnaz olarak kodlayacağız. Şaşnaz kimdir? Tanzimat 1'in sanatçılarıdır. Peki Şaşnaz'da kim var? 1 Şinasi, 2 Ahmet Mithat Efendi, 3 Şemsettin Sami, 4 Namık Kemal, 5 Ahmet Vefik Paşa ve son olarak Ziya Paşa arkadaşlar. O zaman Tanzimat'taki sanatçıları Şaşnaz diye kodlayacağız. Şinasi, Ahmet Mithat, Şemsettin Sami, Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa ve Ziya Paşa olmak üzere. Arkadaşlar dilerseniz şimdi Tanzimat 1. dönem sanatçılarına geldik. Tanzimat 1. dönem sanatçılarının babası, üstadı kimdir? Şinasi. Şinasi ile başlayacağız. Nokta nokta edebiyatımızda nokta nokta. Şinasi sizce neyin öncüsü olabilir arkadaşlar? Tabii ki ilklerin ve yeniliğin arkadaşlar. İlklerin ve yeniliğin babasıdır. İlk özel gazete, bunu az önceki sayfada işlemiştik. İlk özel gazete neydi? Tercümanı Ahval dediğinizi duyar gibiyim. Tercümanı Ahvali ayrıca hangisini yayımlayacak arkadaşlar? Tasviri Efkar gazetesini de çıkarmıştır. İlk makaleyi yazmıştır. Bu adam ilklerin babasıdır. İlk makale neydi arkadaşlar? Tercümanı Tercümanı Ahval mukaddimesini yazmıştır. Peki hocam ilk tiyatro yazmıştır. İlk tiyatro Şair Evlenmesi. İlk tiyatroyu yazmıştır Şair Evlenmesi. Arkadaşlar noktalama işaretleri önceden kullanılmıyorken Şinasi ile beraber noktalama işaretlerini ilk kullanan sanatçımızdır. Gazetecilik tarihinin ilk baş yazarıdır arkadaşlar. Baş yazarıdır. Çünkü Şinasi ile beraber gazetecilik daha çok ön planda olacak. 7. maddede edebiyat düşünceleri yaymada bir nokta nokta olarak görülür. Edebiyatı bir ne olarak göreceğiz? Bir araç olarak. Batılı anlamda ilk nokta nokta örneklerini yazmıştır. Ne yazmış olabilir? İlk fabula örnekleri. Nokta nokta akımından etkilenmiştir. Şinasi hangi akımdan etkilenmiş olabilir? Klasisizm akımından etkileneceğiz. Bu yüzden akıl ve mantıktan yanadır. Akıl ve mantığı savunur. Kim geri plandadır o zaman? Duygu ikinci planda kalır. Arkadaşlar nokta nokta söyleyişleriyle ünlüdür. Hangi söyleyişleriyle? Sade, sanatsız söyleyişleriyle ünlüdür. Şinasi nokta nokta türünde eseri yoktur. Şinasi iki türde eser hiç yazmamıştır. Burası önemli bir madde. Bunlardan biri hikaye, diğeri ise roman arkadaşlar. Bu türden hiçbir eseri yoktur. Dilerseniz Şinasi'nin eserlerine gelelim. Tercümanı Manzume, Müntehabatı Eşar şiir türündedir. Şair Evlenmesi bir tiyatrodur. Şair Evlenmesi ilk tiyatrodur. Konu olarak görücü usulü evliliğin yanlışlığı işlenmiştir. Müştak Bey, Kumru Hanım, Sakine Hanım içinde geçen kahramanlardır ve tek perdelik komedidir arkadaşlar. Şinasi'nin diğer eserlerinden biri olan Durubu Emsali Osmaniye, Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi diğer eserleridir arkadaşlar. Dilerseniz Namık Kemal'e geçelim. Şimdi arkadaşlar Namık Kemal yine Tanzimat Edebiyatı'nda bizim için önemli şairlerden, önemli yazarlardan biridir. Arkadaşlar Namık Kemal deyince aklımıza ilk gelmesi gereken madde vatan şairidir arkadaşlar. Ne olarak bilineceğiz? Vatan şairi. Vatan şairi olarak bilinir.
Eserlerinde hangi konu işleyecek? Daha önce işlenmemiş divan edebiyatında kadının saçından, kirpiğinden etkileniyordum hatırla. Lirizm çok yüksek bir seviyedeydi. Ama artık vatan, artık hak, hürriyet diyeceğiz arkadaşlar. O zaman eserlerinde hangi konu işleyecek? Eserlerinde vatan, millet, hak, hürriyet, onun dışında adalet. Adalet ve benzeri kavramları işleyecek arkadaşlar. Yeni konular işlemiştir. Yani eski nazım biçimiyle, yani eski nazım biçimi ne demekti hocam? Gazel, kaside vardı ya onlarla. O zaman eski nazım biçimiyle yeni konular işleyecek. Yeni konular neydi? Vatan, millet, hürriyet konularını işleyecektir. Yani şiirleri içerik bakımından nasıl arkadaşlar? Şiirleri içerik bakımından yeni. Hani vatan, millet var çünkü. Ama biçim bakımından nasılım? Divan edebiyatı olduğu için biçim bakımından eskiyim. Peki hocam tiyatroyu ne olarak görecek? Tiyatroyu halkın eğitiminde bir araç olarak görecek. Tiyatroyu halkın eğitiminde bir araç olarak göreceğiz. Amacım halkı eğitmek. Nokta nokta akımından etkilenmiştir. Arkadaşlar Namık Kemal romantik biridir. O zaman hangi akımdan etkileneceğim? Romantizm akımından etkileneceğiz. Nokta nokta ilkesini savunmuştur arkadaşlar. Hangi ilkeyi savunacak? Toplum kim içindir diyor. Toplum için sanat anlayışını savunacak arkadaşlar. Vatan sevgisini işlediği önemli bir eseri var. Yıldızlı bir bilgidir. Hürriyet. Hürriyet kasidesi arkadaşlar vatan sevgisini işlediği önemli bir eserdir. Tüm tiyatroları nokta nokta türündedir. Ne türde olabilir? Dram türündedir arkadaşlar. Londra'da Ziya Paşa ile bir gazete çıkaracak ve bu gazetenin adı Hürriyet gazetesidir. Lütfen unutmuyorsun. İlk eleştiri yazısını yazmıştır. İsmi bayağı uzun ama önemli bir maddedir arkadaşlar. İlk eleştiri yazısı neydi? Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir eserini kaleme alacak. Dilerseniz yazalım beraber. Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adıyla kaleme almıştır. Ziya Paşa'nın Harabat Antolojisi'nde divan edebiyatı savunması üzerine neyi yazmıştır Ziya Paşa'ya? Tahribi Harabat eserini ve onun devamı olan hangisini? Takip eserini yazmıştır. Arkadaşlar, Ziya Paşa'da bu kısmı bir daha göreceğiz. Dilerseniz Namık Kemal'in eserlerine gelelim. Namık Kemal İntibah eseri önemlidir. İlk edebi romandır ve içerisinde geçen kahramanlar Ali Bey, Mahpeyker, Dilaşup. Lütfen burayı bilelim. İlk tarihi roman olan Cezmi eserini yazmıştır. Bizim için ilk tarihi romandır. Cezmi ve Adil Giray kahramanları meşhurdur. Bunlar bizim romanlarımızdır. Arkadaşlar, dilerseniz tiyatrolarına gelelim. Vatan yahut Silistre ilk sahnelenen tiyatro olması bakımından önemlidir. Zavallı Çocuk, Akif Bey, Gülnihal, Karabela, Celalettin Harzemşah diğer tiyatro eserleridir ve tarih kitapları vardır arkadaşlar. Devri İstila, Evrak-ı Perişan, Barikayı Zafer adlı eserlerde tarih kitaplarıdır. Hocam önemli olan kısımlar ise İntibah, Cezmi, bunların roman içeriklerini lütfen bilelim, kahramanlarını lütfen ezberleyelim. Tiyatrolarıyla da meşhur bir adam olduğunu, şair olduğunu, üstad olduğunu lütfen unutmayalım. Dilerseniz diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.